Bu çocuk oyuncağı değil. Devlet verdiği sözü yerine getirmek mecburiyetinde. Ben bu evin başıyım. Ayın 18'inde bakan ne dediyse ben aynı noktadayım. Gram kıpırdamam, haberiniz olsun.
Hükümete bu sözlerle seslendi. Kendilerine iletilen teklifin arkasında durulmasını istedi. Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay kararlılık mesajı verdi. Yaklaşık 600 bin kamu işçisinin zam pazarlığında uzlaşı sağlanamadı. Bunun üzerine Türk-İş 500 kurumda grev kararı aldı. Eti Maden'de 1 Ağustos Cuma günü, Zonguldak Madenlerinde ise 2 Ağustos Cumartesi günü grev başlayacak. Kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde hükümetin son teklifini kabul etmeyen Türk-İş yetkilileri bir kez daha bir araya geldi. İşçiler de merkez önünde toplandı.
Devlet verdiği sözden caydım deme şansı yok. Bakanın altında imzası var. Hepsi burada yazıyor bu konuştuklarımız. Bunu devlet yerine getirsin.
Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın imzaladığı teklifi de gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Bu çocuk oyuncağı değil. Devlet verdiği sözü yerine getirmek mecburiyetinde. Kamuoyuna çıkıp bunlar 50 bin lira alıyor, 60 bin lira alıyor. Ya Allah'tan korkun ya. Denizin içinde kaynak yapıyoruz. Yerin altında ölüyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza hizmet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Çalışma Bakanı'nın verdiği belgeye o dediklerini yerine getir diye talimat verin.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise Atalay'ın ifadeleri üzerine açıklamalarda bulundu. Verdiğimiz teklif maalesef farklı noktalara çekildi dedi.
18 Temmuz'da verilen ilk 6 ay için %24 ve ikinci 6 ay için gerçekleşen enflasyon oranındaki teklif maalesef farklı noktalara çekildi. Kamuoyuna farklı aksettirildi ve kabul edilmedi. Oysaki teklif ikinci 6 ayın gerçekleşen enflasyonu işaret edilerek hazırlanmıştır.
Işıkhan, sosyal haklar üzerine çalışmalara devam etmek amacıyla kapıyı her zaman açık tuttuklarını belirtti. Ayrıca ilk yapılan teklifin çok üzerinde bir artışa ulaşıldığının da altını çizdi.
İlk 6 ay için %24 ve ikinci 6 ay için %11 ki bu oran Temmuz-Aralık döneminde gerçekleşmesi öngörülen enflasyon düzeyi dikkate alınarak belirlenmiş ve teklif edilmiş bir rakamdır. Nihayetinde ilk yapılan teklifin çok üzerinde bir teklife ulaşmış durumdayız.
Bakan Işıkhan hem kamu işçileri hem de memurların çalışma barışını bozmayacak, ücret dengesini koruyacak, mali disipline ve enflasyon hedeflerine zarar vermeyecek şekilde aylık artışları görüşeceklerini ifade etti.